Hepinize merhabalar arkadaşlar. Defne İpek Özgenç kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Ne mi yapacağım? İşte bu kendim hazırladığım Makaron Mermaid kutusunu açacağım. Bakın. Şöyle göstereyim. Makaron. Burada makaron yazıyor simli pembe kalemle. Mermaid. Dipnot Defne İpek yapmıştır. Evet arkadaşlar, bu fikri çalmadım. Bu Makaron Mermaid serisini ben yaptım. O yüzden böyle bir şey yazdım. Hadi şimdi açalım. Yanında bu paketi de şey yaptım arkadaşlar. Bunu sonra göreceğiz. Yani bütün katmanları açayım, sonra bunu açacağız. <clears throat> Affedersiniz. Hadi başlıyoruz. Açamıyorum birinci katmanı. Evet açtım bakın. Makaron Mermaid. Aa, burada Mermaid yazıyor arkadaşlar. Mermaid yazmışlar ve 3 nokta koymuşlar. Pardon, 3 soru işareti koymuşlar. Bunu bandından açacağım çünkü arkasında da bir şey var. Hadi açalım. Açılmıyor. Heh, açıldı. Evet arkadaşlar, bakın Mermaid yazısı. Burada da makaron yazısı. <laughs> Çok tatlı bir şey olmuş arkadaşlar. Mermaid ve makaron. Çöplerimizi alıyoruz. Kutuyu şey yapamadım bu arada. Burada bizi bilgilendirici bir şey vermiş. Deniz kızı saçı. Mavi yaygın. Altın rengi nadir. Pembe ultra. Yeşil ise ultra nadir. Bakalım bize hangisi çıkacak. Şöyle açalım. Evet arkadaşlar, böyle bir kabımız var görmüş olduğunuz gibi. Wow, içinden bir şeyler çıkacağa benziyor. Hadi o zaman bunu açalım. Ah, bir şey karşılıyor arkadaşlar bize. Bakalım ne yazıyor. Şöyle yapayım. Affedersiniz arkadaşlar, içeriye babam girmişti de. Bakın şöyle Makaron Mermaid yazıyor. Asası bu arada arkadaşlar. Yani deniz kızlarının asası olur mu çok da bilmiyorum ama var diye hatırlıyorum ben. O yüzden böyle asa, bilgilendirici asa kartı yaptım. Asası kırmızı olanlar yaygın bir asası var demekmiş. Mavi olanlar nadir bir asası var demekmiş. Ve siyah olanlar ultra nadirmiş. Bakalım bize hangisi çıkacak. Bunu da kenara koyduk. Şöyle birazcık daha uzaklaştıralım.
Aa, arkadaşlar bakın bize nadir bir, bakın nadir bir şey geldi. Yani asa geldi. Evet. Şimdi bu kutuyu da kenara alıyoruz. Şimdi paketimize geliyoruz. Açalım. Ay. Durun arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Deniz kızını görmenizi istemem. Evet, deniz kızını şöyle koydum. Arkadaşlar bakın içinden çok güzel şeyler çıkacağı benziyor. Hemen şuna bir bakalım. Küçük bir dondurma bakın. Netle. Netlemiyor. Heh. Şurada dondurma yazıyor, görüyor musunuz ama bilmiyorum. Küçük bir dondurma çıktı. Dondurmamız. Niye netlemiyor ya? Heh. 3 tane minik muzumuz çıktı arkadaşlar. Hani üçlü muzlar olur ya. Şöyle deniz kızını şöyle biraz daha kenara alalım. Bakalım. Bir tane daha üçlü muzumuz var arkadaşlar. Bir tane pembe tarağımız var. Şöyle. Netle. Şöyle bakın. Bir tane de pembe tarağımız var. Evet. Bakalım şimdi. Şöyle bir tane de kolamız var arkadaşlar. Kolaya da çok benziyor hakikaten. Gördünüz mü? Evet, gördünüz, bu sefer iyi netledi. Bunu da şöyle kenara koyduktan sonra içindekilere biraz daha göz atabiliriz. Bakın şöyle pembiş tatlı bir çantası varmış deniz kızımızın. Bakın böyle üstü mor, altı pembe. Onun altı biraz daha açık pembe. Böyle güzel bir kalpli bir çanta. Bunu da kenara aldıktan sonra öbür sürprizimize bakıyoruz. Bir ayakkabı geldi. Bakalım bu ayakkabının eşi var mı? Evet arkadaşlar, ayakkabının eşi varmış. Bakın görmüş olduğunuz gibi böyle iki tane pembiş ayakkabı. Şöyle kenara koydum ve sürprizlere devam ediyorum. Çok sürpriz çıktı arkadaşlar içinden. <laughs> Wow, bakın iki tane şöyle pizza dilimi, çok tatlılar. Bunları da koyalım. Sonra bakın arkadaşlar şöyle 3 tane beyaz boncuğumuz çıktı. Görmüş olduğunuz gibi. Beyaz boncuklar 3 tane. Bunları da koyalım. Şöyle.
İşte. İçinden bir tane kolye çıkıyor. Şöyle bir kolye. Netle. Of. Arkadaşlar niye netlemiyor ya? Heh, bakın böyle bir kolye. Böyle altın sarısı bir kolye çıkıyor. Bunu da kenara koyalım. Şöyle. Şöyle birazcık daha yaklaştıralım. Heh. Ve içinden boncuklarımız çıkıyor. Aa. Şöyle bir tane kolye çıktı. Şu boncuğu da alalım. Boncuklar gelsinler boncuklar. Bakın böyle boncuklar çıktı. Hemen bir tanesini göstereyim. Bir tanesi böyle. Bir tanesi ise böyle tatlış bir şey. Bunları da koyuyoruz. Kendimiz bir kolye yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben bu kolyeyi yapıp geliyorum. Arkadaşlar çok güzel bir kolye oldu bakın. Şöyle göstereyim. Ve her zamanki gibi ekran netlemiyor, evet. Evet, gümüş bir tane kolye. Bunu da böyle kenara aldık pardon. İçinden de şöyle küçücük bir tane yıldız çıkıyor simli simli. Bakın göz kırpıyor bize. Ve anladığım kadarıyla mutlu bir yıldız bu. Evet, şimdi büyük sürprize geldik. Mermaid'imiz gelsin bakalım. Evet, çok tatlı bir mermaid çıktı bize. Aa, arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bir tane katmanda mermaidlerin saçları ile ilgili bilgi vardı. Hemen bakalım. Av, gitmişim. Neyse şöyle birleştirelim. Bakın deniz kızı saçı yazıyor. Bize pembe bir tane deniz kızı çıktı. Pembe saçlı. O yüzden bakalım pembe ultraymış. Bu sefer ultra nadir çıkamadı asadaki gibi. Ama olsun. Bu sefer de ultra çıktı. Benim için hiçbir önemi yok. Şöyle koyalım eşyalarımızı. Bunun kapağını da kapatalım. Kağıdı alamıyorum. <laughs> Şimdi mermaidimizi birazcık inceleyelim. Maviş gözlü. Hayır hayır, yeşil gözlü. Yeşil yeşil. Aa, hayır. Mavi ve yeşil gözlü bir mermaidimiz var. Bakın kuyruğu maviş maviş, çok tatlı.
Pembe saçlı görmüş olduğunuz gibi. Saçlarının önünde, aralarında yani ön kısmında birazcık siyahlıklar var. Bakın şurada da bir tane dövme gibi bir şey yaptırmış. Sen dövme mi yaptırdın? <laughs> Bedeni anladığım kadarıyla yeşil ama yüzü yeşil değil. Neden hiç bilmiyorum. Bakın şöyle üstünde sarı sarı şimşekler çıkıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. İki tane sarı şimşek var. Ve tişörtü de mavi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.